Selamlar. Bugün e, Alight Motion'dan bir geçiş e, efekti göstereceğim. İlk önce hemen artı kısmına basıp projemizi oluşturacağız. Daha sonra e, artı kısmına basıp videomuzu seçeceğiz fotoğraf ve video yerinden. Evet, ben seçtim. Şimdi bunu seçtikten sonra e, nereye kadar bulanık yapmak istiyorsak mesela mesela buraya kadar e, şöyle bir yer var. Buraya basıyoruz. Videoyu şimdi ayırmış olduk. Bu videonun sonu burasıymış. Oraya getirelim. Evet. Şimdi videomuz bu şekilde oldu. Şimdi buraya e, biz bulanık yapmak istiyorsak nasıl yapacağız? Aslında çok basit. Buradan efektler diyoruz. Efekt e, olarak doğrusal çizgilerde bir efektimiz var. Doğrusal çizgiler. Buradan standart ayarlar diyoruz. Evet. Ve şimdi bu şekilde ben kuvveti on yapacağım. Ya da kuvveti beş yapacağım. Evet, kuvvet beş olsun. Açıyı, açıyı kırk beş yapacağım. Evet, açı kırk beş oldu. Kuvvet beş oldu. Bu şekilde oldu. Şimdi bakalım. Bu şekilde göstereyim. Uygulama biraz videolar kasıyor bende. Bu şekilde. Bir saniye. Videonun tam sonuna getirmeye çalışıyorum ama. Evet, şimdi oldu. Şimdi bu şekilde oldu. Sonra e, videonuzu siz kaydediyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi CapCut uygulamasına giriyoruz. Şimdi CapCut'ta yeni proje deyip videomuzu ekleyeceğiz. Şimdi buradan şöyle bir şey deniyoruz. Eğer siz e, biraz önce yaptığımız gibi bir şey yapamıyorsanız, şimdi CapCut'tan efektler diye bir yer var. Buradan temel diye bir yer var. Buraya geleceğiz.
Şurada bakın temel diye bir yer var. Buraya geliyoruz. Buradan ilk başta K R O'da iki diye bir efekt var.
Spell my name.
Favorilerimizi de ekleyelim. Evet. Bu efekt e, çok net bir şekilde ama bulanık yapıyor. Şimdi biz bu efekti videomuzu ekleyeceğiz. Bu şekilde oluyor. Bakın.
And your girlfriend. My name was
Şurada bir parlaklık var ya, onu göstereceğim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk olarak burada bindirme diye bir yer var. Bunu seçeceğiz. Bindirme ekle diyoruz. Buradan stok videolar diye bir yer var. Buna basacağız. Sonra aşağıya iniyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi e, bir tane e, şöyle bir kısımda beyaz bir şey var. E, onu ekliyoruz seçip. Sonra videoyu şöyle tamamına yapalım. Sonra buradan birleştir diye bir yer var. Buraya geliyor, buraya geliyoruz. Bindirme diyoruz. Ve bindirmeyi mesela kırk yapalım. Hatta şuraya ekleyelim çünkü orada ışık oluyor. Farkını görüyor. Şimdi şöyle böyle bakın, hmm, video bu şekilde bu şekilde bir parlaklık oluyor. Biraz daha net göstereyim. Bu şekilde bu şekilde bir parlaklık oluyor. Tabii biz bunu büyütebiliriz. Mesela bir de şöyle deneyelim. yüzde yüz de yapabiliriz. Bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Bu şekilde videomuz oluyor. Bence çok güzel oluyor. Ee, hepinizin denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.